Ülküm podyumda. Bugün böyleyiz. <laughs> Sana da çok yakışmış.
Size de çok yakışmış bu arada. Bayıldım kombininize.
Teşekkürler.
Şey diyormuşum, on üzerinden on.
Teşekkür ediyorum. Bakalım sana kim ne diyecek? Ben bir şey diyemiyorum.
Evet.
Gönlümden kalp vereyim sana.
Aldım, teşekkür ederim.
Peki. Ee, nereye gidiyorsun? Özel bir gün galiba.
Ee, erkek biraz özel.
Ne yapıyorsunuz?
Hayali erkek arkadaşımla dördüncü yıl dönümümüzü kutluyoruz.
Peki, gel bakalım.
Akşam yemeği.
Dördüncü yıl. Vay be, dört yıl nasıl geçmiş. Su kuşum.
Ben seni çok beğendim. Hatta buna benzer bir elbisem var benim. Giyinmiştim e, burada. E, siyahtı ama ben altına çorap giymemiştim. Bu yüzden puan kırmışlardı benden.
Sağ olsun ya.
E, ama benimkinin önü şey kapalıydı. Terliğim de yazlıktı.
Ha, o yüzden.
Kendisi de kışlıktı gibi bir şeydi. Karman çorman bir şeydi.
Oo.
En sevmediğim kombinim bu arada, biliyor musunuz? E, çok çok aklıma geldikçe çok utanıyorum.
Sanki anımsıyor gibiyim.
Bu kombinle.
Kızlar size çok teşekkür ederim ya.
<clears throat>
Orası hep beş mi?
Herkes mi beş
Peki
Ben dört
verdi?
Yağmur'dan hadi güzel bir yorum alalım.
verdim.
Ben bugün Ülküm'e bayıldım.
Ben biraz çok zor değerlendim.
Gerçekten fiziğine yakışacak bir elbiseyi bulmuş ve zebra deseni gel- taşıması çok zordur. Çok beğendim, çok yakıştırdım. O yüzden beşi verdim. Bir de yanına yıldızımı koydum.
Çok teşekkür ederim.
Ya ben sırtının açık olup ayağının da açık olması biraz çok fazla buldum ama.
Oo.
Çevirmeyecektim ama son dakika.
Nadia'cığım birazcık bahane sanki.
Dön bakalım, sırt detayını da görelim buradayken.
Elbisenin modeli böyle.
Başka dört yok.
Aslında bir şey sormak istiyorum. Ayakkabıların topuğu aslında gold değil mi?
Ee, o bir marka olduğu için ve kapatmak zorunda olduğumuzu tahmin...
Biliyorum ne olduğunu. Gold ama değil mi?
Evet.
Sonuçta öyle kullanacaksın.
Evet.
Senin gold çantan yok muydu ya kullanman gereken?
Vardı ama şimdi programa çıktığımızı bildiğim için ve, e, o markanın kapatıldığını da biliyorum siyah bantla. Dolayısıyla kötü bir görüntü oluşturmayacağını düşündüm.
Yok, hayır.
Gidip bir de gümüşünü almanın mantıksız olduğunu düşündüm.
Hayır, gold çantan.
Ama sen günlük hayatta bunları böyle bantlayıp mı dolaşacaksın?
Belki de bu ayakkabıyı günlük hayatta tercih etmem.
Tabii ki hala.
Hayır, bu kombininle o ayakkabıyı gold, şimdi üstünde gümüşler var ya.
Bu tarz bir ayakkabıyı gümüşle de
Tamam bak ben seni beğendim, beş verdim, sadece soruyorum.
ama söz, söz atmadan da olmuyor. Sanki sen bir...
Ama yani sonuçta o ayakkabıların topuğu gold biliyorum ve üstündekileri gümüşle kombinlemişsin. Onu sordum sadece.
Şimdi tekrar etmeme gerek var mı bilmiyorum ama dışarıda ben gümüş olarak kullanabilirim.
Yorumum bu kadar. Teşekkür ederim.
Şu an burada bunun siyah bantla kapatılması gerektiğini bildiğim için bu şekilde kombinledim.
Hmm.
Ama arkadaşlar bilmiyorum, ben de bu kadar detaylara dikkat etmeniz beni çok mutlu ediyor.
A- ama anlatamadım.
Gerçekten havadan sudan kırılan puanlar.
Neden mutlu oluyorsun?
Çünkü neden biliyor musunuz? Ya çıkan arkadaşlarımızda, e, marka, marka kapatıldıktan sonra onun altındakine hiç bakıldığını görmedim. Özellikle senin
Bu ne demek yani?
O zaman
A, dünkü bölüm, dünkü bölümde söylediğim şeye çıkıyor.
Rakip olarak görülmek mi?
O zaman çok mutlu oluyorum yani Ceyda böyle araştırmaya devam ettikçe.
Ne diyorsun yani? Tekrar edelim.
araştırma derken
Bir şey söyle.
Etkiye tepki diyorum. Bekle de gör.
Canım beş vermiş sana zaten.
Araştırma değil, sadece soruyorum. Sen sonuçta günlük bu ayakkabıları bantlayıp dolaşmayacaksın onlarla bu kombinin altında.
Verdikten sonra söylediği şey... Nadia sana ne oluyor bugün? Yani daha birinci olmadım. Sakin olalım arkadaşlar.
Anlatabildim mi Öykü Hanım demek
Şey yok ama
Bu tep Bu
istediğimi?
ama beş vermiş, neden ona
arada yani bugün...
Ben anlıyorum ama onun kabul etmesi ya da etmemesi mesele şu anda.
şey yap?
Çünkü beş verdikten sonra eğer bir şey söylerse ve söylediği şey çok küçük bir detaysa, örnek veriyorum, o logo altın değil mi, onu kapatmışsın falan demek bana mantıksız gelir.
Kabul etmek istemiyor. Ama sonuçta koskocaman, hani küçük de bir parça değil, koskocaman gold bir topuk var orada.
Ben sana daha mantıklı açıklamalar yapabileceğim pozisyonlar yaratırım.
Ve sen gümüş çanta, gümüş küpelerle kombinlemişsin. Yorumum bu kadar. Teşekkür ederim.
Evet, bugün böyle oldu. Dışarıda buluşmak istersen onun için ayrı bir date ayarlamamız lazım. O zaman o kombini de görürsün.
Yani burada bantlı kullanmak istediğin için bu ayakkabıyı kullandın.
Bantlamamız gerektiğini bildiğim için.
Hayır, tek bant giymek istedin kıyafetin altına.
Evet. Hı hı.
Nasıl, yani biraz da orada da şey var, nasıl olsa bantlanıyor, göremeyecekler bu markayı dedin.
Evet.
Onun için he, sen de bir ufak uyanıklık da var, onu da kabul edelim.
Kesinlikle öyle.
Peki dört nokta dokuz seni jürinin karşısına alıyoruz.
O zaman biz de öyle yapalım yani.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Bant.
Hepinizi çok öpüyorum.
Ülkü,
Merhaba.
sana ciddi ciddi bir şeyler oldu ve olmaya devam ediyor. Yani gerçekten çok çalışkan çıktın.
Hep öyleydim.
Evet, e, bravo. Gerçekten her gün daha iyi geliyorsun. Ee, herhalde erkek arkadaşı dördüncü yılın sonunda seni böyle gördüğünde iyi ki bu kadınla beraberim der diye düşünüyorum.
Der misin? Şu an yok. Olursa.
Der. Ben e, zebra print, yani desen, leopar desen çok severim. Çok da kullanırım. Giyerim de, koleksiyonda da çok kullanırım. Çok güzel bir desen. Bağlamaya çok yakışmış. Bu kadar mini olduğundaki hep bahsettiğim kapalılık dengesi muazzam güzel. Ee, iki renk olduğu için hem siyah hem beyaz. Burada ayakkabın siyah, çantan lame, biri beyaz biri siyah gibi çok dengeli olmuş. Açıklaman çok mantıklıydı. Zaten görmeyeceğimiz için diye düşünmüştün ama normalde bunu gold'la zaten giymezdin artık.
Yok.
Bunu hiçbirimiz yapmayız.
Asla giymem gold'da.
Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Yani gelişimini de çok beğeniyorum.
Ülküm, ben seni beğenmedim. Hiç beğenmedim.
Yok, şaka şaka.
Ben sana bayıldım.
Heh.
Ben, ya siz istiyorsunuz ki ben kalp krizi geçireyim Güzide Hanım. Yemin ederim kalbim atmaya.
Hala inanıyorlar gibi de.
Dedim ki ne yaptım acaba ben bu kadar?
Bayıldım.
Vallahi bunlara ilk günler ben bile inanmıştım.
Valla çok e, yorum yapmayacağım.
Ben hala aynı.
Gerçekten bayıldım. Baştan aşağı çok güzel, çok çok güzel gözüküyorsun. Ve e, çok iyi bir yarışmacı yolunda ilerliyorsun. Değişiyorsun, dinliyorsun. Bunlar benim için çok kıymetli. E, dolayısıyla Diyecek hiçbir şey yok.
Ben asıl, ben asıl bu kadar güzel görünmeye başladığım için hepinize çok teşekkür ederim.
Beşten başka.
Gerçekten o kısa topuklularla, o kötü, ya ilk baştaki kötü kombinlerimle dönüp baktığımda bakmak istemediğim o kombinlerimden bu aşamaya geldiğim için hepinize tek tek çok teşekkür ederim. Çok şey öğrendim.
Biz de sana.
Evet. Ülküm hoş geldin.
Hoş buldum canım İvana Hanım.
Hem de nasıl hoş geldin. Yani tarzının dünkü, bugündeki, yarın ne giyeceğini şu anda ben merak ediyorum. Çünkü bir çatıda oldun şu anda, bir yerdesin ve ben orada seni tekrar devam etmeni istiyorum yukarıya doğru.
Çok güzel bir şey.
Asla iniş görmek istemiyorum.
Aynen.
Çok güzel bir şey gelecek yarın.
Ama bir şey söyleyeceğim mi? Çok zor olur. Çünkü hakikaten çok iyisin şimdi.
Elimden geleni yapacağım.
Haydi bakalım. Bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben de bunu kaldırarak.
Dört oldu. En çok ben aldım. En çok ben aldım.
Evet, zaten beş. Kalk.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Her şey.
Ay çok teşekkür ederim.
Yani sen dördüncü yıl kutlamaya mı gidiyorsun? Ama seni ne çekeceğim ben? Oo, almışım puanları. Keyfim yerinde mi diyorsun?
Tam olarak onu diyorum.
on dokuz nokta dokuz yani ucundan. Tebrik ediyorum seni. Yerine geçebilirsin Ülkümcüğüm.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tebrikler.